Merhaba Monster High hayranları, ben Caterina Claws. Bugün size yeni dergimin göstereceğim. Şimdi bakın. Evet. Gördüğünüz gibi benim çok almak istediğim okul. Bu bebekler ben de alabilirim ama sevmiyorum. Para biriktiriyorum bu bebekler. Hoşuma gitmiyor. Sadece bende bu bebeklerden bu Dracula var. Çünkü onu çok seviyorum ben. Yani Dracula ve güzel saçları benim hoşuma gidiyor. Makyajı falan. Üzgünüm ben yabancı, okey. Anladım. Monster High yazıyor. Dracula High yazıyor. Canavarlar Bayramı Partisi yazıyor. Ama bu bölüm gerçekten korkutucu ve çok güzeldi bence. Türkçesini izledim yani. Cadılar Bayramı Partisi başlıyor. Karşımızda ilk Monster High filmi. Dracula ve Frankie, Chloe ve Frankie'nin yepyeni macerası, sen de katıl. Cadılar Bayramı gizemi keşfet ve DVD ve VCD çok yakında çıkıyor ve çıktı da, bende var. İşte ilk Monster High filmi. Gerçekten çok harika. Cadılar Bayramı DVD ve VCD'si çıkıyor. İyice çok yakında çıkıyor. Eski bir dergi olduğu için takmıştım. Yani takmıştım derken yani almıştım. Okulu böyle gördüğünüz gibi arkası. Bebekler. Gerçekten çok almak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Burada Frankie çok elektrikli yazıyor. Burada Clawd'un saçları mükemmel yazıyor. Burada Monster High okulu kocaman diyor. Burada Chloe tam bir asilde. Dracula'nın kanatları çok havalı diyor. Bu böyle işte. Burada da bir ev var. Hem kapatmam gerekiyor. Çok özür dilerim. Başka bir zaman görüşmek üzere. Ben Clawd'un Ay Clawd'un Caterina Claws bu kadar. Görüşmek üzere.